Bugün buraya gelen bir kız var ya, onunla görüşecektim ben.
Hangi kız?
Bak, sana gaganı kapalı tutmanı söylemişler, bu iyi de olmuş. Ama ben o kızı görmezsem var ya senin o gaganı...
Gecenin bu saatinde seni kimseyle görüştüremem arkadaş.
Al o zaman bunu. Bugün buraya gel, ben o kıza ver, tamam mı? Tamam mı? Hayret bir şey ya.
Bu ne? Peki Koray'a söyle sustursun şunu. Mahalleye rezil olacağız.
Bir gülüşün var, bu bana yeter. Bir bakışın var, dünyaya bedel. Bir gülüşün var, bu bana yeter. Bir bakışın var, dünyaya değer. Ey güzeller güzeli, ey melekler meleği. Söyle bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen? Kaşına gözüne vuruldum onun. Boyuna postuna hastayım onun. Kaşına gözüne vuruldum onun. Boyuna postuna hastayım onun. Ey güzeller güzeli, ey çapkınlar çapkını. Söyle bana kimsin sen? Söyle bana kimsin sen? Tepecikli mi? Kuru çaylı mı? Kasımpaşalı mı? Menemenli mi? Tepecikli mi?